Kıymetli kardeşlerim, öncelikle hepinize sağlık, afiyet ve esenlikler diliyorum. Hayat yolculuktur. İnsan bir yolcu. Bu yolculuk cennetten çıkış ile başladı ve vatanından ayrıldı. Dünya gurbetine düştü bu garip. Hicran ateşiyle tutuşan bu yolcu, Veysel'in dediği gibi uzun ince bir yolda gece gündüz yürümeye başladı. Evet, insan bir yolcudur. Çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede kadar devam eden bir yürüyüştür bu yolcunun yürüyüşü. Bu yürüyüş bir hicrettir. Yolcu ise muhacir. Hicret yanmak, pişmek ve olmaktır. Biz bu yolda ölmeden evvel olmaya geldik. Olgunlaşmaya geldik. Ah yollar ah! Zaman bir yoldur. Kainatta ayın dünya, dünyanın güneş etrafında pervane olduğu, yer çekiminin girdabında yeryüzü ve gökyüzü arasında yelkovan ile akrebin kovalamaca yaptığı yolculuktur. İçinde anı da asrı da sığdıran görünmez bir yol. Aslında yolların da bir dili vardır. Ancak yolu sevda edinenlerin işiteceği, anlayacağı bir dildir bu dil. Yolunu kaybeden yolcu kadar yolcusunu yitirmiş yollar da vardır. Kimi zaman yolcudur varmayı dert edip de varamadan yolunu kaybeden, kimi zaman da yoldur yolcusunu imtihan içinde imtihana tabi tutarken savrulup giten. Kimi yolcular ruhuyla beraber çıktığı yolun sonuna ruhunu kaybetmiş olarak ulaşır. Kimi yolcular da yolculuğunun bereketiyle ruhunu zenginleştirir. Bazen bastığımız topraktaki ayak izleri ruhumuzun çizikleridir. Bizden sonra yola çıkanlara yol işareti, levha olur, rehberlik yapar. Yolculuk gezmekten ziyade gitmektir. Gezmek fiildir, gitmek ise haldir, tavırdır.
Yol azığı, yol harçlığı tabirleri vardır ki yola azıksız, hazırlıksız, hedefsiz çıkılamayacağını ihsas eder, hissettirir. Bu yol uzaktır, menzili çoktur, durağı yoktur, derin sular var dercesine. Kıymetli kardeşlerim, yol arkadaşı, yoldaş, yaren yolun bitimsiz yorgunluğuna devadır. Her kutlu yolcunun bir yol yareni vardır. Tıpkı ikinin ikincisi diye övülen Hazreti Ebubekir'in Resulullah'a yol yareni olduğu gibi yarı yolda bırakılmak da vardır yolculukta. Uzun mesafelerin, çilelerin yükü bazen yolcuyu kısa yol aramaya yöneltse de bilmediğin kısa yol, bildiğin uzun yoldan daha fazla yorar, yıpratır yolcusunu. Kalbini kılavuz edenlerin varıp dolaşacağı yer yine kalbidir. Kesişen yollar vardır ve şairlerin yolu hep yalnızlıklarıyla kesişir. Kimi yolcuların yol yazgısı çıkmak sokağa girmektir. Kıymetli kardeşlerim, edebiyatımız hep yol hikayelerle doludur. Şarkılarımız, türkülerimiz yol hatıralarından beslenir. Bazen Ahmet Haşim gibi yolun uzunluğuna itiraz edilir. Henüz bana yolun sonu budur denmedi. Ben ömrümü harcadım, bu yollar tükenmedi. Bazen de yolcusu geri dönmeyen yolculuktan yakınılır Yahya Kemal'in sessiz gemisiyle. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rabbim çıkılan tüm yollarda da, çıkılacak son yolculukta da bizi azıksız, rehbersiz, yarensiz, kimsesiz, sahipsiz bırakmasın. Zira öyle diyor şairimiz. Kitap gönderdi kullara, keramet verdi dillere, azıksız uzak yollara çıktığın gün uyanırsın. İşte o gün, o gün azıksız, kimsesiz, sahipsiz kalmak da var. O gün yanında başta takva olmak üzere ibadetiyle, aşkıyla, muhabbetiyle azık edinmek de var. Rabbim o yalnızlık yurdunda, o kimsesizlik mekanlarında bizi azıksız, sahipsiz, kimsesiz bırakmasın.
Elimizden tutsun, bizi menzilimize, yolculuğumuzun başladığı o cennete ki oradan başladı dünya yolculuğu, dünyaya gelmek. O cennete, o menzilimize, o asıl maksudumuza, adresimize bizi rahmetiyle, merhametiyle eriştirsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.